Çıkıyoruz. Yine ayakkabılarımı giymedim. Sanki bu şapka daha tatlı oldu. Ne diyorsunuz? Şöyle de indirebilirim. Kulaklıktan mı geliyor sesim, telefondan mı bilmiyorum ama ben parka oturmak zorunda kaldım. Bu bileğimde bir aydır falan olan ağrı çok iyice kötüleşti. Evde düştüğüm için koltuktan. Ve şimdi yürürken o kadar canım acıyor ki ara ara durmazsam gideceğim yere gidemeyeceğim ve gideceğim yer on dakika, on beş dakika falan sadece yani. Allah kahretmesin. Bak şu, şunun tadı çok güzelmiş öyle diyorlar ama şimdi çililinin tadı ne olabilir ki?
Aa, ya şey o acı macı çıkmasın?
İşte ya acıysa mesela.
Yakan falan oluyor ya.
Bu bende var. <laughs> Şunu mesela çok amaçsız bir şey muhtemelen.
Ya ama rengi falan çok tatlıymış.
Sadece tipi tatlı bunun.
Tatlış.
Şunlar güzelmiş. Ben yani yabancı TikToker'larda gördüm. Şu güzelmiş mesela. Hatta bu bizim cranberry'liye benziyor olabilir. Bir de şu güzelmiş. Allık.
Hmm, peki bir şey söyleyeceğim. Şu bir tane kocaman var, onu da çeker misin?
Şu güzelmiş. Ama bu makyaj bazı biz bunu... Aa, ne?
Hayır.
Bu lip gloss mu? Abi.
Ömürlük.
Vallahi İzmir'deki bu su kesintileri yüzünden kafayı yemek üzereyim. Yan, ben sigara kullanmıyorum bu arada. Yan masadaki kadın ve adam. Farklı farklı insanlar. Üzerime üfle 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 bütün saçım sigara kokmuş ve su kesildiği için İzmir'de iki günde bir duşa giremiyorum. Bu saçla devam. Allah'tan yüzümü yıkayabildim su kesilmeden en azından. Var ya, artık buna uygun falan eve gelmek gerekiyor. Yani İzmir'de böyle bir yaşam tarzı benimsemek gerekiyor mecburen.
Geriliyordu yani. Bu yolculuk siz oraya geçseniz ortada otur. Hanımefendi bakar mısınız?
Buyurun efendim, size nasıl yardımcı olabilirim?
Şöyle bir şey aldım Watsons'tan bakın. Ee, hava almaz krem kabı diye geçiyor. Bu otuz mililitre alanı. Şu da işte on beşliği. Bunlar bana çok mantıklı geliyordu açıkçası. Bir süredir böyle bakıyordum ama fiyatının hani inmesini bekliyordum. Bunlar galiba yüz elli ve bu da öyle bir şeydi. Şimdi işte altmış liraya inmiş. İnmişken aldım çünkü şu şöyle düşündüm kendi kendime. Mesela işte e, büyük boy bir krem, vücut kremi mesela bitiyor benim. Sonra onu kesiyorum hani şey yapmak için. Hmm. İçini boşaltıp hani kullanmak için, çünkü aslında içinde bayağı bir miktar oluyor. Mesela işte onu kestiğimde şunun içine doldururum ve bununla kullanırım diye düşündüm. Ya da hani büyük bir kremden seyahate gideceğim zaman yine bunlardan birinin içine doldururum falan diye. Durun bir açayım bunu. Bak şimdi içi böyle, tamam mı? Neyse içine de bakalım. İçini işte böyle dolduruyorsunuz şurayı. Ben kapağını açtım. Şuraya şöyle bastığınızda çıkıyor krem. Şuradan çıkıyor. Hava almaz kap yani. Bana çünkü bilmiyorum, çok mantıklı geldi. Şu anda da hala indirimde sanırım. Pek fazla insanın da bunu paylaştığını görmedim. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa yani alabilirsiniz Watsons'tan. Uy. Cute. Bir tane de göz kremi için olanı vardı. O böyle hem de kendinden e, göze sürme, sürme aparatı olan bir kaptı. Ama o kalmamış stokta. O yüzden onu alamadım. Geldim. Bu ne bitmez bir göz kremi ya.
Bu arada var ya bu göz kremini yani Japonlara olan bir güven temeliyle kullanıyorum. Yani hiçbir fikrim yok bunun içeriği nasıl falan. Sadece içinde retinol olmadığından emin oldum sabah kullanabilmek için. Bir şekilde TikTok'tan falan emin oldum buna. Sonra kullanmaya başladım. Dün ben deliriyordum ya saçımda sigara kokusu var diye. Dökme suyla yıkandım. Yani saçımı yıkadım. Ama su balkonda durduğu için böyle eksi <laughs> eksi derece yani. C vitamini. Ay şu anda böyle bir hasta hissediyorum. Moralim bozuldu. Bunu böyle yanağımdaki lekelere sürüyorum sadece. İnşallah hasta olmayız. Gideyim bir gerçekten şöyle bir, bir şeyler içeyim ben. Bugün evdeyiz. Homebody. Şunlardan bir tane içeceğim. Ay. Ginger shot. Bakalım içinde ne var, durun. İşte zencefil özütü, zerdeçal özütü, karabiber özütü, yabani elma özütü, organik alıç mı? Heh, evet. Bundan bir tane içeceğim şimdi. Ben kendim de daha önce zencefil shot yaptım. Hiç bu kadar ekşi, böyle ne denir, sirke gibiydi tadı. Hiç böylesini içmemiştim gerçekten. Ama bu işe yaradığını gösterir.
Ladies and gentlemen, it's lights out and away we go. Verstappen comes right over to come to uh, into second place. It only becomes bad if he has to hand the place back to his teammate later in the race.
Do it, and he will be at some point because of the tyres. That gives them an each way bet to. Uh,
<laughs>